Önce dikkatimi çekti. Aynı yerden bir üç dakika önce geçtim. Bakın şurada tam köşeye şey koymuşlar. Stop Turkish Hitler diye Erdoğan'a için şey koymuşlar. Erdoğan'a karşı, Türk hükümetine karşı rezil bir e, sign koymuşlar. Şimdi arabayı şu köşeye çekeceğim. İnşallah geri geleceğim. Bunu, bu sign'ı yerle bir edeceğim. Ve kalalım. Ha, bu, by the way, yani burası şeyin e, Boston, Massachusetts, Massachusetts eyaletinin Boston şehri. Bakın tam şu intersection'da şurada görüyor musunuz? Burada. Burası Beacon Hill. Yani, yani en e, aşağı yukarı downtown'un göbeğinde. Şöyle geçiyordum, sign'ı gördüm. Görüyor musunuz bak? Şerefsizler işte neresi olursa olsun yani Türk düşmanı her yerde. Bak burası da devlet şeyi. Yani şahıs yeri de değil. Tam kaldırımın üstüne getirip asmışlar. Bu kadar şerefsiz hayvan orospu çocukları var. Tamam mı? Siktimin. Evet. Alın bakalım. Ha, şu Türk bayrağına yazık oldu. Gerçi onu şuradan çıkarmaya çalışacağım ama şey, çok şey değil. Tamam mı? Bakalım siktim. Pezevenke gelmiş koymuş. Bir tanesi de yolda gelmiş bana bakıyor. O da çekiyor.
Abi ben de Türk'üm. Ben de gördüm, geriye döndüm geldim de ge- geriye döndüm geldim ki bu orospular yani bunlar şeylemiş, bunu çekmişler.
Ha, sen de mi Türksün? İyi. Ha. Orospu çocuğu. Şerefini siktim. Şu Türk bayrağını çıkarmaya çalıştım da çıkaramadım, ayağımın altında kaldı.
Ben de ona göre. Yo, ben de buradan geçtim gö- gördüm, sonra geriye döndüm geldim. Yani bu alçak Ermeniler bu günlerse Azerbaycan'a hücum eləyiblər, elə bilirlər ki.
Ha.